MasterChef yarışmasına katıldığı ilk günden bugüne izleyicinin sevgisini kazanmayı başaran Ayşe, geçtiğimiz hafta yarışmaya veda etmişti. Tüm sevenlerini vedasıyla büyük üzüntüye boğan Ayşe, yarışma sonrası da popülerliğini sürdürmeye devam ediyor. Kısa sürede çok sevilen ve bu sayede de yarışma sonrası iş kapılarının birer birer açıldığı Ayşe, değişimiyle de dikkat çekiyor. Son paylaşımlarında yüzündeki değişikliğin gözlerden kaçmadığı yarışmacının küçük estetik dokunuşlar yaptırdığı düşünülüyor. Şöyle bir inceleyecek olursak kaşlarındaki farklılık ilk bakışta göze çarpıyor. Ayrıca yüz hatlarındaki gerginliği göz önüne alınca botoks yaptırdığı da düşünülebilir. Dudak ve burun dolgusu da yaptırmış olabileceği düşünülen Ayşe'nin gerçekten yüzüne bir şey yaptırdı mı bilinmez ama güzelliğine güzellik eklediği ortada. Sizce Ayşe yüzüne bir şey yaptırmış olabilir mi? Yoksa telefondaki efektler sayesinde mi bu kadar güzelleşti? Düşüncelerinizi yorumlarda bize belirtin.